Kanalıma hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. İftardan sonra tamam mı? Bak. Yoğurt tatlımı yedim. Çiğ köftemi yedim. Göbek üç sıfır önden gidiyor kardeşlerim. El Halik hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Arkadaşlar şuraya bakar mısın? Çok enerjiyim. Her video böyle oldu diyenler beğeni atsın. Arkadaşlar vallahi oruçlu oruçlu şey olmuyor. Videoda çekilmiyormuş. Hocam aşağıda adam var galiba.
Allah hocam nacizane ben bir kabak tatlısı gömdüm. O yüzden enerjim yani enerjim de yerinde.
Hocam. Hocam dur bırak şimdi enerjiyi enerjiyi de.
Ne oldu?
Arkadaşlar Halik öyle bir zengin ki adam iftarda var ya. Oho ördek soyuyor.
Kabak olan kö Allah Allah.
Dur. Hocam ben nereden çıkmıştım daha demin ya?
Hocam dur.
Bir dakika.
Aa, A P mi bu? Ben mi yanlış buldum? Gel gel.
A R V P mi? Hocam A R V P ise eyvallah reis.
Seni silah buldum. Gel. Ha.
Hangisi bakayım? Ona. Hem de morunu bulmuşsun kanks.
He.
Tamam abi. Kardeşim sizler ne yaptınız? Hocam bir Haziran'a iki Haziran'a kurdun değil mi şey saati?
Aynen hocam.
Hocam onu yere at. Onu yere at direkt zırhlanalım.
Sen şunu bir al.
At abi.
Hah.
Şey gitmesin. Hocam bir de A W P mermisi atarsa sen nacizane Mahmut Ekrem. Hocam yanımızda hiçbir tane gafil yok.
A P mermisi al hocam.
Arkadaşlar Fortnite çok sarıyor var. Hocam bunu kim attı buraya? Lan çık yanıyoruz.
<chuckles> Ben attım.
Yanıyoruz. Ulan niye atıyorsun? <laughs>
<chuckles> Denemek için bu kadar yakıyor muymuş bu ya?
Lan oğlum. <laughs> Dur lan. Perili köşke döndürdün.
Tamam dur dur bayağı yakıyormuş bu.
Gel abi buraya.
Ben bilmiyordum bu kadar yaktığını.
Reis sen gel şimdi tamam mı? Artistik yapma.
Hocam A R'm yok benim. Hiçbir şeyim yok.
Baba gel gel gel. A R V P sen de al hocam. İkili kombi stok. Kır şurayı. Hadi gidiyoruz hocam gel. Bu kadar beklemek olmaz Fortnite'ta gel.
Dur tabancayla bile oynuyorum ben dur. Geldim.
Gel gel gel. Aa katana tamam hocam.
A P'm olsun.
Oyun bitti gel. Gel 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 gel.
Geldim geldim geldim.
Şimdi bunu da aldık. Kardeşim sizler ne yaptınız ya? İyisiniz. Hop tak. Hocam şimdi ben şunu alır mısın hocam şu support'u? Tamam.
Ver hocam alayım.
Gel. Gel kanka gidiyoruz.
Aldım.
Atla.
Kaldı mı lan burada? Geldim.
Gel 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 gel. İftardan öncesi sonrası arkadaşlar. İftardan sonra yemin ediyorum her yerim böyle kan fışkırıyor. Abi neredeyiz biz? Dur bakayım. Nerede lan bu adamlar? Selamun aleyküm E yüz bir.
Hocam arkada mı? Nerede bunlar ya?
Ben şunu bir alayım.
Aa, o ne lan? Onu bir...
Hocam sen onu al.
Ne?
Sen onu al, ben A R oynamayacağım biraz. A R V P oynayayım.
Tamam hocam sen onu oyna, ben support yapacağım sana dur.
Pink var hocam. Sende var mı? Gidip geliyor benim.
Gel şey de çıktı gel gel bir hololu daha çıktı gel.
Ne? Rankı ne?
Hololu aldı gel. Sarı herhalde bu ne lan?
Sarı mı? Vicdanına tükürüm. Renk körü mü ordun lan?
Sıra dışı gel gel. Renk körü oldum herhalde. Yeşille sarıyı karıştırıyorum.
Tamam. Dur. Şunu aldım. Devam abi. Hocam bir havacı ver. Bu ne diyor? Fırtına değilken kaymarayı çelik alarak kullanacağım. Geç kanka.
Hangisi kullanır? Paten show mu hangisi?
Hocam havacı ya ben. E'ye alsın. E'ye basılı tutarsan hocam değiştirir. Altın karşılığında.
Hmm, tamam.
Gel benimle.
Havacı gelmiyor bir türlü ya.
Havacı var. Gel gel kanka bak. Aha. Burada bir görev varmış benim.
Nerede bu?
Şunları dik diyor buraya. Lan görev buldum lan.
Nasıl? Yap, yapalım onu.
Adam var, adam var.
Nerede adam?
Levha yerleştir diyor. Tavuk levhası. Bu ne ya? Yaptığım göreve bak ha.
Bir şey diyeyim mi? Bak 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 bak. Bana bak bir.
Heh.
Aklına bir yer geldi mi? Redem. Aha adam mı? Değil. Redem geldi mi aklına?
Rede mi?
Çift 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 vardı ya aynı böyle.
Niye lan? Ha, Ranch Simulator aynen.
<chuckles> Aynen.
Gel gel. Ranch Script.
Bu ne lan? Yumurta var burada.
Gel hocam bırak şimdi sen yumurtayı. Yumurtayı boş ver abi.
E, kullanamıyorum lan bunu.
Şurada bir şey var hocam.
Paskalya bu ne bu?
Aha benim main. Gel.
Ne? Ne buldun?
Benim main var kankam. Gel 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 gel.
Tamam, pompalıyı buldum.
He tamam. Al sen bunu.
Hocam burada bir adam var. Anlamadım. E nerede bu? Gördüm. Gel.
Nerede? Nerede? Gördüm tamam.
Havada. Havada no scope izle.
At hocam ona bir noskop sen. Aha sıktı bir tur.
Oo, quick scope. Arkadaşlar dakika yatın.
Helal oğlum. Sağda biri var. Rushlıyorum üstüne. Aa, alacağım onu. Alacağım, sana sıkan biri var. Sağında.
Öldü. Acil gelmen lazım hocam.
Öldü.
Acil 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 acil. Build'im yok.
Geldim geldim geldim.
Adam da yok.
Nerede adam?
Aa, ben ağır A W P prosuyum ya.
Öldürdüm öldürdüm. Adam yok, var var var.
Hocam emin misin?
Var var var, sesini duyuyorum.
Var abi var.
Binanın içinde. Burada mı?
Katana alabilirsin kanka.
Aa sürünüyor burada burada.
Ha, nasıl?
Öldü. Vurmuşsun.
Dur o değil o değil o değil.
Aa, burada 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 gördüm, evin içinde. Geldi burada.
Nerede kanka?
Evin içindeydi. Pusa pusa ilerliyor. Ne yapıyorsun lan sen burada?
Dal içeri. Dal içeri.
Burada bak. He, bulurum adamı.
Aferin sana enayi. Hocam bu quick scope'u en son sezon dörtte atmıştım.
Lan ne yapıyormuş burada?
Hatırlayanlar. Tarak. Hemen abiciğim şurada görevde yapayım. Hocam burada ellilik bir sürü var bak. Gel gel, mor pompalı var. Al hocam.
O ne lan? O pompalı mı?
Hocam A W P kilimi izlersin.
Nerede bakayım?
Quick scope. Counter'daki gibi.
Hocam onu ben bir izleyeyim ya. Bu ne?
Tamam.
Bunun yerine bunu al. Bu çöp.
Sen elliliği al. Tamam ben şeyi ele geçirmeye gidiyorum kanks.
Senin zırhın ne durumda? Gerçi ben kötüymüş, senin iyiymiş.
Arkadaşlar S M C olmadan da oynayamıyorum. Ama A W P de sarıyor vesselam. Katana matana keşke biz.
Ya Phantom mı Holo'lu mu? Hadi karar vermem lazım.
Sen Phantom oyna, ben Holo oynayayım. Daha mantıklı.
Tamam, o zaman Phantom alıyorum. Tamam.
En azından Phantom oynadığın zaman hocam yakından gelen adamı S M C oynamana gerek yok. Onunla da vurursun.
Aynen. Direkt tabancaya geçiyorum.
Ama Holo'da olmuyor.
Aynen. Holo yoruyor ya yakında.
Aynen.
Neredesin sen?
Güzel. Bunu da ele geçirdik.
Sen al oraları.
Hocam bizim birazcık şey yapmamız lazım. Bu it.
Hocam aynen build kasamadık bak, doğru diyorsun.
Aynen, bir tane lama bulsaydık.
Ya burada silahlar falan var. Adamı vurmuştum, itemlerini almadım.
Al abi. Ulan Talanta taş ocağına mı gitsek acaba?
Neymiş? Neyi varmış? Hmm, mermisi falan.
Boss kes.
Build'ini aldım.
Tamam abi. Ulan Fortnite ne sardım be. Takvim bir iki Haziran bak. Hadi bakayım.
Harbi sarıyor ha.
Ben telefona yazdım valla. Tamam. Hocam çok bir şey çıkmadı. Kanks gel gidelim abi katanayla. Sen ne yapıyorsun oğlum? Tavuğu mu vuruyorsun ya?
Hocam ben build kasıyorum ya.
Ha, ben de kasayım. Şey var burada, kilitler var. Kilitten sandık açarız.
Al hocam senin ne var ne yok.
Tamam. Gel abi. Ben şuradaki görevi yapayım. Arkadaşlar Ride Simulator görevleri gelmiş.
Çiftlik görevi. Bakayım hocam neymiş o ya?
Vallahi burada bir daha demin görev yap dedi. Hocam şurada biri mi var? Gel bakayım. Gel hocam.
Bakayım hocam geldim.
Şurada biri olabilir hocam.
Bir şeyler oluyor hocam, bilgin olsun. Gökten şey geldi. Zebani tarlası.
Gökte ne var? Neyse.
<laughs> Hocam gel. Talamtaş ocağını almışlar reis. Bas.
Hocam bura gitmiş ya. Ya bu katana da yeni şey, yeni nesil balta ha.
Aynen Baltazar. Gel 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 gel.
Gittin sen.
İzle. İzle chat.
Geliyorum.
Öldü. Çok seviyorum arkadaşlar.
Lan öleceksin.
Çok. Bir ağır A W P, bir holo ile vurmak. O kadar insanı rahatlatıyor ki. Yani şu an hakikaten o gökte ne var? Vuruşu attım hocam. Hocam adam var, adam var, adam var, adam var.
Solda solda solda.
Gelmen lazım.
Geldim. Biraz yavaşla. Oha uçtun gene.
Gördüm. Sen katanayla gelsene hocam. Yok mu katanan?
Yok katanam yok.
Adam burada, adam burada, adam burada, adam burada. Kase attım.
Peki hocam.
Aa, çalarlar böyle. Enayi. Öldü o da, öldü o da, o da öldü.
İkisini de mi aldın? Helal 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 helal. Mükemmel.
Bekle.
İyisin.
Hop.
Oo bura kaynıyor.
Hop. Al abi al.
Vur şunu. Neyse ben vurdum.
Hocam şey çıktı bak, bunu al, bunu al, bunu al, bunu al. Bu pompalıyı al, egzotik bu.
E.
Al bunu.
Bu kadar mı iyi? Aldım.
Gel hocam. Onun ayrı bir statı oluyor onun.
Oy, bu ne lan?
Ayrı bir stat vurdunca canı mı ne doluyor.
Hadi canım. Ben bunu hiç görmedim ha.
Hocam bunun arkadaşı yok ama ha. Ortalıkta arkadaşı yok. Gel kanka. Çevik parmaklıklar.
Geldim.
Aa, kilitli sandık açtık hocam, gel. Sana bir katana ayarlayalım ya.
Aynen ya, bana bir katana ayarlayalım hocam.
Orada vardı lan sanki. Gel bakayım.
Görmedim ki seni.
Hocam belki vardır burada katana. Yok. Ben bir S M G alacağım. Bir tane de bundan alıyorum kendime. Ben ağır A W P'yi bıraktım mecbur. Tamam. Go. Hocam benim loot efsane. Bilgin olsun.
Efsane şu an ha. Ha, ben motora biniyorum ya.
Vay vay. Halik iftara nereye giderim lan? <laughs> Vlog. Ne oluyor lan?
Hocam nereye Sultanahmet'e mi gitsek, ne yapsak ya?
Eyüp'e gidelim ya. Eyüp çok güzeldi bugün kanka.
Olur hocam, neresi dersin? Nereye gidelim? Oyunda soruyorum ha.
Arkadaşlar bu videoyu iftarda çekiyorum, tamam mı? Sonra beni münafık diye nitelendirmeyin. <laughs> Çay içiyorum. Bas hocam, ne yapıyorsun? Gel. Gel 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 gel.
Nereye gidelim?
İn abi.
Sen sürse.
İn abi. Yo biz yokuz artık.
Adam adam arka. Yok yok varız varız.
Nerede?
Enayi. Gördüm otuz dört.
Vur. Vur, yanındayım.
Bayağı vurdum. Biri öldü.
Öldü bir. O da bitti.
İki, öldü öldü. Tamam mükemmeliz sağ ol.
Helal hocam. Aferin sana. Aferin sana. Aslan parçam benim.
Gel.
Arkadaşlar şu oyunun hissiyatını hiçbir şey vermiyor ya. Hocam riftimiz var. Gel gidelim riften. Aa aslında Legendary şeyi açarız. Gel gel Zula'yı.
Bir şey diyeyim, bu tabancaya ben bayılıyorum ya.
<laughs> Hocam ben oyuna bayılıyorum. Sen neyin kafasını yaşıyorsun?
<chuckles> Eyvallah.
Bak izle. Hop. Güm. Atla. Bam bam. Arkadaşlar eğlenmiyor musunuz? Bir yazın lan. Vallahi yazın arkadaşlar. Beni bir mutlu edin be. Aşağı adam geldi, adam geldi Zula'ya. Ulan ağır A W P'yi bırakmasaydım.
Bekle hocam.
Şurada. Şu Zula işi çok iyi oldu ya.
Gördüm gördüm gördüm.
P V P atıyor. Gördü beni.
A R P'li vur sen onu.
Çok yedim. Çok yedim Halik.
yirmi iki kırk beş altmış sekiz.
Bu tat bu tat. Çok iyi vuruyor adam. Biraz sabredeceğim mi?
Gelsin sabaha kadar.
Biraz sabret.
Sabrediyorum, sabrediyorum, sıkıntı yok. Adamı kesiyorum şu an. Açıkta değilim.
yüz! Öldü.
Biri öldü öldü. Arkadaşı var.
Hadi öldü.
Kaldıracak. yirmi üç. Dalıyorum ben adama.
Öldü.
Helal be sana hocam.
Hocam başka takım gelecek. Başka takım gelecek.
Gel Zula'yı alalım.
Zula'yı al. Oo, bu ne lan? Legendary şey açmış bunlar.
Oy.
Zıkkımın kökünü açmış.
Of çok iyi.
Şey açmışlar, anladın değil mi? Merkez Bankası'nı.
Anladım anladım. Ha değil mi? Doğru doğru.
Evet evet evet.
Onun lootu işte. Şunu bir bırak. Senin ne durumdasın? Sen kötü durumdasın. Al bunu.
Sen at onu. Meyve suyu basmayacağım. Bu ikisi dursun.
Şu zırhları al. Bak.
Ee, yürü gidiyoruz, yürü gidiyoruz. Katanan var değil mi? Dur.
Katanam yok. Niye yok ya?
Ya elim niye buna çarpıyor?
Bilmiyorum. Yedilik var.
Tamam.
Ben bu yediliği bir alayım.
Hadi yürü.
Katana yok değil mi? Yok.
Hadi yürü, hadi yürü, yürü, yürü.
Hadi.
Gel. Çok iyi lan. Hem Merkez Bankası lootunu aldık hem Zula'yı aldık. Uf, var ya setimiz efso.
Çok iyi oldu ya. Direkt çöktük adamların üstüne.
<laughs> Gel gel. Win geliyor hocam. Hocam şu kalenin üstüne çıkalım.
Değil mi?
Devam kanks.
Geleni geçeni keselim oradan.
Arkadaşlar rahatlatıcı video yemin ediyorum. Bam. Hop. Ninja kostümü giydim ya kanka, onun gibi oynamaya başladım.
Aynen sen bayağı hızlı oynamaya başladın ha.
Ha burada şey var, atılmıyor. Şimdi ulan çok yedik be. Kanka. Bekle şimdi.
Geldim.
Artistik yapmayacaksın hocam, biliyorsun. Bekleyelim bakalım. Şimdi hocam senin havacı stadın yok. Katanan var, o güzel. Ee, şimdi bir alan bir belirlensin. Geldin mi kanks?
Geldim hocam. Nerede adamlar söyle bakayım.
Arkadaşlar Halik de on F P S'te oynuyor çocuk ya. Ya çocuğa bilgisayar hediye edeceğim de. Kanka adam var. Hayat çok pahalı biliyorsun.
Nerede?
Hocam şurada. Halik'e bilgisayar hediye et diyenler beğeni atsın. Hocam şşş.
Arkadaşlar beğeni atarsanız sevinirim ya.
Hocam ben galiba adam gördüm ha.
<laughs> Nacizane.
Cracklerse katanalarla uçarız. <gasps> Tövbe bismillah. Event oluyor Halik.
Ne oluyor lan?
Halik.
Ne oluyor lan? O ne?
Event oluyor.
Hocam canlı event'e mi yakalandık? Ne oluyor?
Dur bakayım. Gel bakayım lan. Gel şuraya. Çık yukarı. Ana. İzle abi.
Bu ne lan?
İşte hocam bu seneki event böyle Unreal Engine'e hocam uğraştıkları için. Hocam öyle durma yersin. Tamam mı?
Tamam dur.
Event'te çok vakit ayıramamışlar.
Vallahi hocam ama uğraştıklarına değmiş ha. Efsane görünmüyor mu?
Abi sana bir şey bak şimdi, bak geliyor bak, hazır mısın? Omega geliyor hocam. Omega sezonu Vol bir.
Dur dürbünü açtım izliyorum. Gökten bir şey iniyor harbiden ha.
Gökte ne var?
Aa,
Allah. Bu ne hocam?
bu ne oğlum?
Bu ne abi? Aa, adamı gördün mü? Vur şunu. otuz.
Ne yapıyorsun hocam? Nereye vuruyorsun?
otuz beyaz. Öldü lan. Öldürdüm lan.
Adam öldürdün mü?
Dur dur dur. Çok.
Yuh anasını.
Hocam şimdi bu ganimet gölüne yüz kişi gelecek. Bak geliyorlar, bak geliyorlar. Vur şuna, çalış. Aferin hocam, son vuruş attın.
Tamam. Helal.
Şurada. Hepsi ganimet gölüne geliyor hocam. Legendary item çıkıyor ya.
Adam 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 aşağıda bak. Ananı.
Ona kendine bir geri zekalı. <laughs> Gel bana bana gel bana gel yukarı çık gel manyak.
<laughs>
Ver şu A W P'yi, ver A W P'yi bir tur.
Kur şunu kur. Al şunu al. Sende yok muydu?
At bir tur at.
Ben de niye kullanmıyor?
Yok yok bir tur at yeter, ben alacağım onu şimdi. Bekle hocam izle.
Al.
Ben A W P prosuyum.
<chuckles>
Bekle hocam.
Çok iyi oldu ya.
<laughs> Yerine gel.
<chuckles> Al sana komik anlar.
Dur nerede? <laughs> Dur dur. Aa gördüm. Bak şimdi izle. Kanka bu.
Vur onu. Vurdun şu an öldü o.
Hocam ben onu vurdum da galiba oradan bir de dans ediyor ha. Eğil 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 eğil.
Bak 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 eşeğe bak.
A W P.
Tek yiyeceğiz ananı.
<laughs> Hocam Battlefield gibi gözüküyor artık.
<chuckles> Gördüm gördüm.
Ana. Hocam sen şunu al. Emanetini al.
Ver hocam emaneti şey yapma sen.
Bakıyor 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 bakıyor. Bakma bakma sakın bakma. Sakın bakma.
Oy tek yer miyim ya?
Yersin yersin. Tek yersin hocam kafaya. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Gel. Gel benimle. Yer değiştirip vuracağız onu.
Ben şuna bir bakayım ya. Tamam.
Hocam Battlefield gibi beyaz çıkıyor ya artık.
Ha şey değil mi? Parlıyor.
Atlama oğlum atla.
Aa, canım gitti.
<laughs> Sen niye atlıyorsun? Planör var bende.
Sana güven ne bileyim. Aha bir dakika adam mı? Adam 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 adam.
Geldim.
Nice. Neyse.
Öldü. Artık yok.
Helal. Hocam onun bir support'u var mı ya?
Al şunu iç. Al şunu iç. Al şunu iç.
Eyvallah hocam. Bu ne süt tozu mu bu ne bu?
<laughs> Hocam ben onun ismini meyve suyu koyduk. Şey gazoz koyduk, gazoz.
Süt tozu lan bu. <chuckles> Gazoz ya daha mantıklıymış gerçi.
Gazoz.
Aa bana sıkıyor biri, bana sıkıyor biri.
Gel geri. Nereden sıkıyor kanka?
Uzaktan tepeden sıktı herhalde.
Oğlum birinci olacağız dur.
Lan A P varsa tek yerim ha.
<laughs> Arkadaşlar Halik'te daha çok Fortnite diyenler yemin ediyorum sardı ya.
Hop. Vuramadım lan.
Dur, kanka.
O ne lan? Adam ağaç kesiyor.
Nasıl ağacı kesiyor?
Yok etti ağacı.
Dur bak, ha dur. Son vuruş attım. Aha.
Aa yüz yirmi, yüz yirmi vurdum.
Çalış ona. otuz.
yüz yirmi yedi ya.
Sabit durma.
Yok şu kayanın arkasındayım ya.
Ah be, canı bir kaçtı.
Ulan A P'yle vurdum lan adamı.
Sabit durma. Gel gel. Gel benimle biraz yakınlaş.
Dur. Sağda, sağda yukarıda. Bak H S C izle izle izle.
Hocam sen benimle gel. Benimle gel ölürsün. Benimle gel.
Bak tam geleceğim. Şuna bir kafa atayım.
Yerler pasyales.
Neredesin sen bakayım?
Hocam dikkat et, tek atıyor. O tek atıyor. Gel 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 benimle gel. O adamın silahı tek atıyor.
Tamam geliyorum. Bıraktım adam. Tamam denemiyorum denemiyorum. Tamam geldim.
Almış gel.
O neymiş lan? Bu mu tek atıyor?
Bana dans eden adam vuralım mı lan?
Gel lan dalalım şuna, ben ona dalıyordum işte bir saat.
Öldü bir. Arkadaş öldü.
Helal be. Ya gel anasını satayım gel ya başlarım artık.
Yürü yürü yürü. Arkadaşlar son vuruş atayım.
Adam kaçıyor mu? Tavuk mu lan o?
Hocam ganimet gölündeki silahı da alırız. Adamlar alıyor biz. Aa, vur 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 vur.
Dalıyorum ben.
Canı bir. Dalıyorum.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Kaçamaz.
Allah kaçıyor.
Nerede?
Bu buyun arkasında araba var sağda. Motor mu araba mı neyse artık.
Öldü.
Ulan ben seni bırakır mıyım?
Öldü artık yok.
Öldü öldü. Öldü öldü.
Mükemmel oynuyoruz. on beş kill. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Kardeşim beğeni atsana, neyi bekliyorsun? Gözünü seveyim. Aha, baba.
Arkamızdan aha yukarıda yukarıda arka arka.
Hocam rift attım. Neredesin?
yüz yirmi. Ana A P var, A P var.
Geldim.
Dur.
Vuruyorum. Hangisi yüz yirmi? Hangisi yüz yirmi?
Arka arka. Neyse boş ver.
Arkaldım arkaldım arkaldım. Gelmen lazım.
Geldim. Bana pikliyor, bana pikliyor. Yukarıda tepede eşşoğlu eşek.
Manyak vuruş attım.
elli bir, elli bir. En tepedeki elli bir.
Tamam. Eminsin değil mi?
Evet evet eminim.
Kaçtı ama o. Kaçtı kanka. Çok iyi vurdum kaç.
Aa burada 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 burada.
Allah.
Ölecek.
Yanındayım.
Aşağıda aşağıya saklanmış.
Öldü.
Bayağı yedi.
Aferin Halik. Halik efsane oynuyor ha. Kim o? Halik gitmemiz lazım.
Ha buit buit geldi.
Halik katana.
Şey buit diyorum ya, zone geldi buit.
Halik katana.
Katana yok.
Oğlum vardı ya katanan.
Yok hocam hiç olmadı bende katana.
<laughs>
Sen ne zannediyorsun beni? Neyse.
Adam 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 sağda gel. Halik sağ koş. Halik sağ koş lan, sana geliyor adam.
Ee, koşuyorum. Lan koşuyorum. Bekle ama biraz yavaş oyna da ben sana şey yapayım, yetişeyim.
Önüm adam kaynıyor. Önüm adam kaynıyor.
Yavaş oyna, yavaşla biraz oyunu. Geldim.
Mecbur hızlanacağım. Mecbur. Perdeleme atacağım ben. Dur. Perdeleme atacağım sana.
Aa arkamda sıkıyorlar.
Vurdum vurdum vurdum. Perdeledim. Build at, build at.
Ananı.
Geldim.
Onun ben içinden geç. Oha iki A P yüz yirmi birine. Birine yüz yirmi.
Kapat kendini. Kendini kapat.
Ananı.
Kendini kapat.
Tamam kapatıp sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Kapat. Nereden dal?
Biri yüz yirmi.
Tamam dur geldim.
İleriden. Bak attım işaret. Ya bir vurmayın ya.
Bırak lan Ali'yi. Öldürdüm Halik. Öldürdüm Halik. Geldim kardeşim.
Helalsin hocam.
Abin geldi, rahat ol. Abin geldi, rahat ol.
Ya geliyor adam. Kaçıyorum ben. Buyu da kaç, buyu da kaç. Kaçtım.
Hocam benimle gelebileceğim mi şuraya?
Neredesin lan?
Şuraya gelebileceğim mi hocam?
Geliyor. Tamam. Kendim zor şey yaptım. Adam bak tam orada bu itte. İki tane A P var ha. Geliyorum. Yakında geliyorum.
Canı bir. Bana gel bak. İntikamını almaya geldim.
Geldim geldim geldim.
Halik ben yokum. Halik Fatih abim vardı ya.
Varsın varsın. Dur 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 dur. Dur hocam dur dur geldim. Lan İnşallah pusmamıştır ha. Gördüm adamı.
Halik.
yirmi altı altmış beş.
Halik. Fatih abim vardı ya, artık öyle biri yok. Sen kaç, sen kaç, son ikiye girelim.
Va dur lan.
Ya da beni kaldır. Kapat beni kaldır, kapat beni kaldır.
Kaldıracağım.
Meyve suyum var. Kaldır kaldır, ölmeyeceksin, ölmeyeceksin.
Tamam biliyorum.
Öldü.
Ay senin. Senin var ya.
Tamam kaç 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 kaç. Katanımı attım.
Tamam kaçıyorum.
Tamam kaç sen.
Kaçırtmıyor beni.
Kaç Halik.
Kaçtım.
Kaç. Full bas, full bas, full bas.
Basamıyorum, adam peşimde.
Bas kapat kendini, bas kapat kendini.
Peşliyor beni.
Bu adam oynamayı biliyormuş lan.
Abi adam ağzıma edecek.
Kapat kapat, full build.
<laughs> Dur lan heyecan yaptım.
on yedi tamam lan, heyecan yapma oğlum.
Abicim beni rahat bırakacak mı artık?
Duvar at oraya. Heh. Bence kaç hocam. elliliği bas kaç.
Tamam. Ya yerimi öğreniyor böyle işte.
Yok yok. Bence kaç hocam. Yapacak bir şey yok. Bu ata ata kaçarsın. Bas gitsin. Yoksa öldün zaten. <laughs>
Nasıl yapacağım onu? <laughs> Ya dur.
Hocam. Arkanda.
Allah belanı.
Al şimdi pompalını.
Pompalı elimde hep de.
Hadi lan.
Sürpriz.
Lan. <laughs>
Aa ben düştüm. Ya.
Kaç kaç. Denizden kaçabilirsin. Akıntı sende. Denizden kaç, akıntı sende.
Tamam.
Hızlı kaçar. Tamam. Bu at arkadaşın. Aferin. Hep bu at. Hep bu at. Ölürsün.
Atacağım atacağım dur.
Atmıyorsun ama.
Reload yapayım diye uğraştım.
Heh.
Ne yapayım böyle mi yapayım sürekli?
Aynen evet evet. Evet kaçarken at. Hayır öyle değil. Bir tane at. Bir tane at.
Yapamıyorum ki öyle ben. Tamam. Geliyor. Vallahi geliyor. Aa sağdım lan beni.
At at.
Sağlamış. <laughs> Ya.
Ya senin ben oynayacağın oyununda. Senin de.
Hocam o kadar oluyor ne yapayım?
İçinin de gelmiş.
Niye ölüyorsun ya?
Hocam sana bir şey diyeyim mi ama? Adam arkadaşını kaldırıyordu. Bu iyi oynuyormuş puşt. Arkadaşı B O K gibi de dedim herhalde bu da B O K gibi.
Neyse olsun olsun.
Dalmasak birinciydik arkadaşlar ya.
Keşke dalmasaydık ya, ben support yapardım sana.
Neyse güzel maçtı. Ee, sahurluk tadımlı kardeşlerim bu akşam size atmak istedim. Ama iftardan sonra güzel oynuyorum değil mi? Çiğ köfte yedim, göbek güzel gidiyor. Evet arkadaşlar sağ olun. Diğer maçta Halik'le video atalım mı söyleyin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.